Yavaştan çekilişe geçiyorum.
Go.
Barış kardeşim sonra koşarak bize gelmeye hazır ol.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi lan.
Nasıl yani?
Bugün
Tadına
yüz elli bin liralık, tam hesaplamadım arkadaşlar, yüzde seksen artış olmuş fiyatlarda.
Her saniye artıyor bu arada. yüz elli tahmini.
yüz elli bir bin liralık çekilişimizin ilk ayağını yapıyoruz.
Biden geldi, ikiye katlandı. Hadi bakalım. Tuşa bastı.
yüz elli bin.
Biden Reis. İlk sabah olduğumda çocuğum yoktu.
Biden
Şu an ikinci çocuğum oldu. on beş günlük zaman geçiyor Caho demiş. Computer aman. yirmi beş aydır sap. iki yılda iki çocuk. Tebrik ediyorum abi. Gerçekten tebrik ediyorum. Hakikaten benim de hayalim bu. Seriden patlatıp iki çocuğu bırakacaksın orada. Seriden patlatacaksın iki çocuğu. Bırakacaksın. Sonra bir daha... Çünkü bebe bebelikten kurtulduktan sonra yeni bir bebe eklemek her şeye sıfırdan başlamak oluyor. Çok büyük sıkıntı. Büyük sıkıntı valla. Ben öyle düşünüyorum ama tabii eşimle bu konuda mutabakata varmadık henüz. Daha doğrusu konuşmadık. Benle ablamın arasında on üç ay var abi. Öyle diyeyim. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Allah'ım inşallah bana çıkar.
Chat. Hadi bakalım.
Kabuk.
The Witch.
Şu an çekilişe girişleri kapatıyorum. Onu elimle kapatmam lazım. Bir saniye izin verin bana.
Elinizi çabuk tutun arkadaşlar.
Şu an kapatıyorum.
Haydi.
Şu an kapatıyorum.
Allah'ım inşallah bana çıkar.
Kapatıyorum.
Yapma.
Dur dur abi dur bir dakika.
Kapatıyorum.
Dur abi dur, katılmadıysan
Ya.
Link atın, ben de katılacağım.
çekiliş, çekiliş,
kırk beş geçe kapanacak. kırk beş geçe.
Eyvah.
kırk beş geçe kapanacak.
kavga. Nerede lan?
Haydi haydi.
Ayarlıyorum şu an.
Oğlum yazıyorum çıkmıyor.
Haydi haydi haydi.
Abi yazıyorum çıkmıyor.
kırk beş geçe kapanacak arkadaşlar. Şu an ayarladım.
Oh ben girdim. Oh.
Ben de girdim vallahi. Hadi bakalım.
Bakayım bakayım ben zaten girdim.
Son beş dakika.
Oh, cepleriz.
Son beş dakika.
Ben robot değilim. Tamam.
Son beş dakika.
Allah'ım.
Monitör çıkarsa yemin ediyorum alırım.
Son beş dakika.
Arkadaşlar girmeyin.
Son beş dakika.
on iki on üç bin adama lanet olsun amına koyayım.
Modlar.
<laughs>
Modlar. Modlar spamleyin.
Sedat sırt sırta verelim.
Modlar. Spamleyin. Modlar. Spamleyin. Spermleyin. Bu sayfayı spermleyin.
Son dört dakika. Hala yarışmaya katılabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım mı listeye? Bakalım mı listeye? Listemiz bomba. Zagabom jum jum çakalaka. Hemen gösteriyorum. Hemen gösteriyorum.
Ahmet katılmamışsın.
Efendiler. Ben niye katılacağım abi?
Katılsan bize versin.
<laughs> Bana çıkanı böyle şey yapıyormuşum. üç dakika kaldı, listemizde neler var? Jaho P C sistemi. Bak burada tıklayınca gidiyor. Hatta bunların stokları da bitti bildiğim kadarıyla.
Of tadınız.
Tadı nasıl acaba? İki tane P C sistemimiz var. A O C yirmi dört inç yetmiş beş hertz. A O C yirmi dört inç yüz kırk dört hertz monitörlerimiz var. SteelSeries Arctis beyaz kulaklık var. Muazzör.
Arctis Marctis yani.
Rival altı yüz R G B'miz var. Yine SteelSeries'den. Q C iki Plus mousepad'imiz var. Benim kendi kullandığım mousepad'im. on yıldır bunu kullanıyorum en az. Black Shark kulaklığımız var efendiler. Mamba Elite var. Aman yarabbim akıyor. Sinoza Light var. Mekanik klavye. Şak şak çakalak pum pum. Bu ne? Logitech klavyemiz var. Hem de bundan üç tane var. Üf. Mi- mikrofonlu gaming kulaklık M S I'ın Son All R Rock.
Ver.
Güzel.
Kapat abi tamam.
Çok para.
Ne yapacağız lan? Çok para bunlar lan. Vermesek mi?
Abi bence aramızda bölüşelim.
Abi iptal çekiliş mekiliş yok.
Bunu vermeyelim. Bunu aramızda kırışmayalım ya. Sablar akıyor. Sablar geliyor. Bir sürü sab yağıyor şu an. Son iki dakikanız. Son iki dakikanız. Uzatayım mı biraz daha?
Hayır ya.
Yeni sab oldular ya, yetişemezlerse bunlar şimdi. Adam şimdi sab oldu. Eli ayağına karışacak. Bir beş dakika daha vereyim mi?
Ver be abi.
Bir beş dakika daha vereyim mi?
Ver ver.
Gelsin.
Vereyim mi beş dakika daha? elli
Sensin.
Sensin.
geçe bitsin mi?
Amına indireyim ver.
Vereyim mi hayatım? Ha?
Jahrein'in seks partisine hoş geldiniz.
Kremalar bitiyor Zade Bey.
Ha? Vereyim mi beş dakika daha? Macir'den kırk altı lira. Aman yarabbisi. Aman yarabbisi. Aman yarabbisi. Paralar akıyor. Bir şeyler oluyor. Vereyim mi? Son yüz saniye. Biraz ilerleteyim mi? Bir beş dakika daha verdik mi? üç dakika daha veriyorum. Benden üç dakika çalışır. Ben adil bir insanım. üç dakika daha veriyorum. üç dakika daha veriyorum. üç. üç dakika daha verdim. Toplam dört dakikanız var.
Double.
Kabukka, kabukka, kabukka. Toplamda dört dakikanız kaldı sevgili dostlar ve dostullahlar.
Bismillah. Eyvallah.
Evet, Kabuka. Saat onda Assassin's Creed Valhalla'yla dünyada ilk kez biz oynayacağız. Devam edeceğiz yayınımıza. Onu da kaçırmayın. Çekiliş yaparken izleyici düştü ya. Ne yarrak bir kanal bu kanal. Ben anlamadım ki. Geçen gün oyundan video izlemeye geçtim, izleyici düştü. Ben anlamıyorum abi. Benim izleyicim bozuk. Arkadaşlar yüz K izlenmesi <laughs> gerekmiyor mu? Şu an çekiliş yapıyorum.
<laughs> Neden az izleniyorsun sen?
<laughs> Şey yapıyordum benim izleyici. Bu ne amına koyayım ya? He? Oyun izlemeye geldik. Amcık bize bir şeyler vermeye çalışıyor. Oyna lan. <laughs> Geçen oyun oynarken yemek yerken biraz video izleyeyim dedim. İzleyici kaçtı amına koyayım. Ya ne güzel oyun oynuyorduk ya. Sikeceğim ya. Yapacağız siz. Bozuk izleyici. Evet arkadaşlar, son üç tayka. Dur ba- başka bir müzik açayım. Ver. Arkadaşlar, çekilişe katılmayı unutanlar, çekilişe son anda katılmaya çalışanlar, sub olanlar, sub verenler, bir monitör için kurşun atıp <laughs> kurşun yiyenler. Trabzon'da biz bu monitör için kurşun atar kurşun yeriz.
Yeah.
Burada mısınız?
Lay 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 lay.
Son iki dakika. Heyecan dorukta.
Lay.
Prime'la abonelik. İlk ay bedava, ikinci ay sekiz lira. Onu da bir hatırlatmış olayım. Bana biraz Jeff Bezos parası kazandırın chat. Jeff Bezos parası lazım bana. Adam saniyede on milyar dolar kazanıyor. Oradan üç beş dolar ben alsam ne olur? Give me that Jeff Bezos, Jeff Bezos money amına koyayım. Bakalım. Son yüz on beş saniye.
beş.
Gergin bekleyiş. Son yüz saniye. Give me that Jeff Bezos money. Give me that Jeff Bezos money. Give me that money. Bugün kaç kazananımız var? iki, beş, yedi, dokuz, on bir, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç mü? Doğru mu saydım?
Aynen.
Doğru. Kavga.
Brrra.
Barış barış.
Brrra.
Devuç.
Ka- Kavga.
Kavga. Son bir dakikaya giriyoruz. Sensin. Şeffaf kargoyla gönderilecek sistemlerimiz. Sensin.
Allah'ım yardım et.
<laughs> Sensin.
Sensin.
<laughs>
Geliyorum şimdi, alabilir miyim bir tane?
Geliyor.
Geliyorum şimdi.
Hadi bakayım, otuz dokuz saniye. Ya burnum çok kaşınıyor, hapşuracak gibiyim devamlı. Aman yarabbisi.
Son yirmi dört.
Aman yarabbim.
<laughs> yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Son anda sub olanlar e, asla şey yapmasınlar, üzülmeyin. Bir sonraki ay aynısından bir çekiliş daha yapacağız, biliyor muydunuz?
Oo!
Abo.
Aman.
Ya bak bu adam
Bir sonraki ay bundan bir tane daha veriyorum.
Hadi.
Kasım ayı çekilişi, bundan bir tane daha veriyorum. Haftaya da onu başlatacağım. Bir tane daha vereceğim bundan. Haftaya da ona katılabileceksiniz. Hemen başlatacağım haftaya.
Çek adam.
patlat.
Çekiyorum o zaman, çekmeye başlıyoruz arkadaşlar.
Ya Allah bismillah.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah bilgisayar benim cebime girer de görürsünüz.
Monitör bana gelsin de gör.
Hazır mıyız?
A- amcık gibi iş yapmayın oğlum hadi.
Hazırız.
Basıyorum.
Patlat.
Bas bas.
Bas abi bas.
Basıyorum.
Bas.
Basıyorum.
Abi bas abi.
Heyecanlı.
Lan bas Spidey bas.
Basıyorum.
Bas bas bas.
Heyecan dorukta şu anda. Oh yeah.
Basıyorum. Mousepad çıksa yeter diyenler var. Basayım mı?
Bas bas.
Basma abi. Dur. Allah'ım sen.
Burada plebleri unutmayalım. Burada plebleri temsilen şunu giyeceğim.
Umarım en çok ihtiyacı olana gider. Her şey.
Yani bize.
Benim
Yani bana.
<laughs>
bilgisayar mavi ekran veriyor lanet olsun. <laughs>
Yani bana. Hadi Allah'ım ne olur.
Basıyorum.
Patlat.
Kubarıyorum.
Vur.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah.
Bir dakika yirmi üçünü de mi çekeceğim?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama yirmi üçü de patlayacak.
Lan.
Ya Allah bismillah.
Götten.
Geliyor. Hop.
Ya çekiyor arkadaşlar. Abo.
Geliyor. Ya Allah geldi geldi.
Faruk abi.
Geldi.
Götten.
Gelsin mi?
Geldi.
Allah'ım.
Abo.
Geldi.
Aç, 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 aç.
<laughs> Geldi. Adamın nicki Jahrein Best Streamer.
Ne kazandı bu adam?
Bir saniye, biraz biraz kazananların müziğini açıyorum.
Hak etmiş.
Kazananların müziğini açtım.
Adam o on birinci katılmış ya. Dur bakayım.
Evet arkadaşlar. En sonlarda katılanlardan birisi olan Anıl Başar Bozkurt.
Ne çıktı ona?
Jaho iki bin altmış sistemini kazanan kişi oluyor.
Oo.
Oy.
Alkış be, alkış be. Helal, helal, helal.
Talha Arda Öngay.
Ankaralı kardeşime gitmiş.
En başlarda, en başlarda katılmış bu arada.
Helal olsun.
Ankaralı kardeşimiz. bin altı yüz altmış sistemini kazanmış. Alkış.
Podolski.
Podolski Aksaray'dan yirmi dört inç yetmiş beş hertz monitörü kazanmış.
Aksaray.
Alkışlıyoruz.
Oy oy.
Daha iyi monitörü Çorum'a gönderiyoruz. Dünyanın merkezine. Cem Özbek.
Umarım elektrik vardır.
Umarım elektrik vardır yaşadığın yerde. yirmi dört inç yüz kırk dört hertz A O C monitörü Cem Özbek kazandı. Albay, bunları bir dakika, bir tane miydi bu? Ha, bir tanemiş. Evet, Albay Bey SteelSeries Arctis üç beyaz kulaklığın sahibi oldu efendim, alkışlıyoruz.
Bunlar acaba
SteelSeries Rival altı yüz R G B'nin sahibi de Niha kırk beş doksan oluyor. Tebrik ediyoruz. Tebrikler. Bundan bir tane daha Fatih'e verdik. Fatih'e verdik İstanbul'da. Mousepad'ler geliyor. Kartal Bey, Berkcan Öter, Berkay Biçer, Ahmet Hakan Bülbül, Yates. Afiyet olsun efendim. İbrahim Ateş, Black Shark'ın sahibi oldu. Razer Black Shark, Gaziantep. Entepli. Bir Black Shark daha. Mehmet Katırcı, Antalya. Elden vereceğim sana. Elden vereceğim. Sana elden vereceğim çocuk. Eline vereceğim.
Lan.
Eyvahlar olsun.
<laughs> Yok
Vah eyvah.
yok edici kim?
edici King. Mamba Elite. Mamba Elite yok edici King'e çıkmış. Tevkif
Helali
Bu ne ya?
ediyorum.
Yarrak mı kazandınız ya?
hoş olsun be kardeşim be.
Alo.
Bir Mamba Elite daha. Hazreti Vahşi.
Hazreti Vahşi.
Ya ben nasıl bunları?
Köseköy neresi amına koyayım?
Cynosa. Razer Cynoza'mız Arduk elli beşe. Samsunlu bir kardeşime çıkmış ama Ankara'da yaşıyor.
Ankara'ya.
elli beşte Samsun'dur o kanka. Bir Cynosa daha.
Ankara.
Enes kardeşim Samsun'da bu sefer. Bir Samsunlu daha. Logitech G beş yüz on iki.
Yine Samsun.
Yine bir Samsunlu ya.
Al sana bir Samsunlu da.
Samsun Jaharya'nın başkenti ya. Bu çok Samsunlu var abi bizde. Bu niye böyle ya? Afiyet olsun Atilla. Bir Logitech daha. Bu sefer İstanbul'a Ömür Ceylan'a gitti. Pepper Gold. Afiyet olsun kardeşim. Arda Tek İzmir'e gidiyor. İzmir'e. G beş yüz on iki.
İzmir geldi.
İzmir geldi. M S I mikrofonlu kulaklığımız geliyor iki tane. Emrecan Çiftçi ve Cem Çetinkaya. Cordaleo neresi lan? Ananı sikeyim, bunu yurt dışına mı <laughs> göndereceğiz?
Türkiye diyor ya, ne bileyim.
Bütün ödüllerimiz böyleydi arkadaşlar.
Ay.
Biz bu insanlara arkadaşlar e-mail'den ulaşacağız size. E-mail'lerinize geri dönmenizi rica edeceğiz. Ee, şimdiden sizlere teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdiden teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Kaçıranlar ve kaybedenler üzülmesin. Haftaya, şu an tam tarihini veremiyorum ama haftaya Kasım ayı çekilişini başlatıyorum. Hiç birbirinize kavga etmeyin chatte. Kavgaya gerek yok. Kavgaya gerek yok. Haftaya aynısından bir tane daha yapıyorum.
Ya davuş.
Başlatıyorum.
Götten.
Aynısından bir tane daha yapıyorum. Götten kavga.
Davuş.
Götten.
Kafaya takmayın bunları. Hepinizi seviyorum. Ve hepinize iyi geceler diliyorum eğer gidiyorsanız. Gitmiyorsanız, dünyada ilk kez Assassin's Creed izlemek istiyorsanız, yaklaşık beş dakika sonra burada hep beraber Assassin's Creed Valhalla oynayacağız. Ben daha önce oynadım. Ee, denemesini yapmıştım uzaktan bağlanarak Ubisoft'ta. Çok beğendim oyunu. Yalan yok. O yüzden oynayacağım. Eğer izlemek isterseniz buradayız. Ufak bir üç dört dakikalık molamız var. Ondan sonra döneceğiz. Yayınıma katılan arkadaşlarıma, burada bana destek olan e, Eren'e, Purple Bixie'ye, Toktire ve Zade'ye ekstra teşekkürlerimi iletiyorum.
Eyvallah.
Galp.
Bu oyun çekilişini yaptık.
Bize teşekkür etme.
Ee, yar...
Kasa ver.
Efendim canım.
Bize kasa ver. Teşekkür etme. Lanet olsun.
Ben
Bize övme,
<laughs>
sana, ben siz kasa mı istiyorsunuz?
para ver.
Size kasa ben halledeceğim.
Evet, hadi inşallah.
Size ben kasa halledeceğim ben.
Ya.
Onu şey yapmayın.
Ya.
Onu şey yapmayın. Görüşürüz.
Barış satarız lan.
Görüşürüz.
La A.
Neyse hadi bay bay.
Şimdi arkadaşlar, ee, yarın kazananlar e-maillerini kontrol etsinler. Ben yarın size ulaşacağım. Adreslerinizi isteyeceğim. Ee, o sebepten ötürü lütfen rica ediyorum. Recai Kutan, ne kadar hızlı dönerseniz o kadar hızlı ben size ürünlerinizi göndereceğim. Okey mi? Onu şey yapmayalım lütfen.